Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tek renk video geçiriyoruz. Bu videoda arkadaşlar sadece bir tane renk belirleyeceğim. O renk dışında başka renk olmayacağım. Hangi renk olsak? Önce bu kıyafetlerimizi gözden geçirelim. Tamam arkadaşlar, ben kararımı verdim. Bugün pembe oluyoruz. Hemen normal karakterimizi yapalım. Çok tatlı. Aa bak arkadaşlar, mor olunca bunu kullanabiliriz. Keşke burada param yetseydi arkadaşlar. Evet. Zaten Olimpos'ta saçım pembe. O hariç başka pembe saç var mıymış? Yok. Neşeli kız üstü var, bir de bu var. Ben de ben neşeli kız üstünü giyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim hiç petim benim hiç petim olmadığı için arkadaşlar pet çıkartmıyorum. Çıkartmayacağım yani. Ama morumuz biraz bunu takacağım. Pembe eldiven. Ama bu mor. Bu mor arkadaşlar, yoksa güzel olur. Pembe sayabiliriz bence. Hem mor hem pembe sayılabilir. Yorum fikirlerinizi yorumlara yazın diyecektim arkadaşlar. Yorumlarım kapalı. Ama gene de <laughs> sadece pembe kanat olarak bu var. Çok güzeller arkadaşlar. Her neyse. Evet, pembe kombinim bu arkadaşlar. Dın, deri, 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 dın, dın. Şimdi bu mavi morlu evi sayamam. Pembe bir tane ev yapacağım. Bunu yapacağım arkadaşlar. Önce bu evimizi pembe yapalım. Bir güzelleştirelim tüm eşyalar için. Güzel bir pembe rengi var mı acaba?
Oha arkadaşlar, altın renk. Ama yok. Bizim, biz altını yapmıyoruz. Keşke pembe parlak olsa. Bu çok tatlıymış. Ama ben paramı başka bir şey biriktiriyorum. Şu bulutlu, bulutlu şeylerden de alabilirmiş. Arkadaşlar sizce o mu olsun bu mu olsun? İkisini de kullanalım. Çok iyi. Hayır, evimin dışındaki şeyi çıkartmayı unuttum. Pembe bir şey, pembe, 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 pembe. Bu havucu sayabiliriz. Pembe bir ağacımız yok. Posta kutusu. Pembe posta kutusu yok. Oh my god. Evet, şimdi içerisini yapacağım arkadaşlar. Zeminimiz böyle pembe olsun. Zaten pembe olacak. Pembe duvar rengimiz yok. Bunu alalım. Şimdi iki bin lira harcadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir şey buldum ama gerek yok. Pembe kanepemiz. Bunu alabiliriz ama param bir harcanıyor. Yok, ben paramı harcamam. Küçük alabilir ama maalesef bu koltuğu koymak zorundayız. Pembe pufumuz var mı? Varmış. Evet. Şu an yataklarda değil. Pembe. Rengini değiştiriyorum. Böyle tamamen pembe. Ya Rabbim, pembe yapacağım. Evet, şimdi bunu duvara asalım.
Bence iyi oluyor arkadaşlar. Sehpa var mı bir tane? Pembe. Pembe sehpa hiç yok ya. Her neyse. Biraz böyle yapacağım. <laughs> Neyse, pembe sadık dost malzemeleri varsa onlardan koy. Sen öyle pembe su var. Pembe yoksa kırmızı da koyulabilir. Çünkü kırmızı pembenin koyu rengi sadece. Evet. Sadık dost yatağı. Şaka mı, pembe yatak yok ama bunu koydum maalesef. Bunda da pembeler var. İlla pembe olmasına gerek yok. Pembe olsun yeter içinde. Çok tatlı. Sadık Dost organizasyondan bu var ama bu sarı günlüğüm. Sarı için. Neyse. Pembe bir tane kedi var oyuncak olarak. Onu adamı koyacağım. Arkadaşlarıma benim pembe mutfak eşyam yok. Yandım ben yandım. Koşma şifayı. Ateş mi kül mü? Deniz mi çöl mü? Sen bülbüle gel. Yandım ben yandım. Arkadaşlar maalesef kırmızı olan şeylerden koyacağız. İçine kırmızı yoksa baş koyamayacağız vallahi. Oy, oh. Yandım ben yandım. Ben koşma şifayı. Arkadaşlar ben bir, bir sonraki bunun part ikisini de çekeceğim ya arkadaşlar. Part üçe kadar bu videonun. Part beş tane de çekebilirim. Ama bu partlar bitince arkadaşlar size bir sürprizim olacak. Veya arkadaşlar bu videodan sonra çekeceğim o çekeceğim videoyu. Sizlere söylemek istemiyorum. Sürpriz. Her neyse biz devam edelim. Bunun için kırmızı var mı? Varmış.
Bunda kırmızı yok ama bunda var. Çok güzel. Ve maalesef pembe masam da yok. Arkadaşlar benim pembe olan hiçbir şeyim yok. Bunu pembe yapabilirim. Bunu değil. Bunu. Pembeye dönüştürebileceğim şeyleri pembeye dönüştüreceğim. Arkadaşlar yanlışlıkla sarık dost yatağını içeri sakladım. Bence gayet güzel oluyor. Pembe yoksa arkadaşlar bu kırmızı mı turuncu mu ne işte o renkli masamı koyacağım. Şaka mı? Pembe sandalyem de yok. Ha, tek bir tane var. O da eskiden olan. Zaten pembe koltuk yok ki. Neyse. Hemen tek kişilik yapacağım maalesef. Parti zamanı. Pembe parti malzemeleri olmazsa olmaz. Var zaten. Arkadaşlar bunlar benim eskiden bu hesabı yeni aldığımda vardı. Çok güzel şeyler almıştım. Arkadaşlar sizlerde bale kıyafeti var mı? Bende var. İyi ki oyuna başladığımda almışım arkadaşlar. yirmi bir altındı. Ben de kıyamadım, aldım direkt. Arkadaşlar bunlardan ben de toplamda yirmi bir tane var.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu kadar çok pinyata yeter. Bu da pembe. Bu da pembe var. Bundan da pembe. Böyle kırmızımsı balonumu da koyacağım. Evet. Aa, halı. Ve şaka gibi bir tane pembe halım var. Doğru. Bunu kullanabilirim. Dırı dırın dırın dırı dırın dırı. Galiba bu odalar bitti. Bakalım oyuncaklardan şey var mı? Havuz nerede? Havuzu almadım mı ben? Ben almadım. Ya Rabbim Bismillah. Neyse ben de gayet güzel oluyor pembe. Allah'tan pembe yatağım var. Merak olsun diye rengini değiştirebildiğim şu pembe yatağımı koyacağım. <laughs> Oh. Pembe olan her şeyi koyacağım için arkadaşlar bunu da koyuyorum. Neyse. Bunu da pembe. Şaka mı? Her şey pembe yatak odasında neredeyse. <gasps> Ay güldürdüm. Yaşasın, bunda pembe var. Yaşasın. Pembe yoksa vallahi ağlardım arkadaşlar bunda. Yandım. Ya her şey mor. Şaka mı? Bunda kırmızıya benzer renk olduğu için bunu koyuyorum. <laughs> Pembe var. Var. Var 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 var. Bunu pembe yapabilirim. Ama bunu yapayım. Ama bunu pembe yapacağım. Heh. Kendime tıklamayacağım. Ya başka şey koyacaktım oyuncaklardan şu kediye. Yüzde yüz hızlandırma. Durun dur dur bunu koyabilirim. <laughs> Öyle gören yapanlar görmüşsünüzdür arkadaşlar. Hızlandırıyorlar. <laughs> Ben de yirmi bir tane olduğu için onların birkaçını kullanacağım. yedi tane kullanmışız. Pardon, ben eve nasıl gireceğim? Yani eve girenler nasıl girecek? Harbiden. Sıra ben girdim. Merhaba. Bismillah. Daha eve girdim. Parti başladı ya. Öyle. Olur yani. Ne koyabilirim arkadaşlar başka? Heh, bu halımı koyayım. Şaka yapmış olmalısınız. Pembe. Pembe. Şaka gibi pembe. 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 Neyse. Sıfır yer çekiminden pembe bir şey var mı? Yok mu? Mesleklerden. O video çekme aracını kullanabilirim.
Olimpos dağı yok. Bahar pembe yok. Mabicikler pembe. Ay, geri çıkardık. Pembe yok. Pembe yok. Pembe yok. Var mı? Nasıl? Pembe yok hala. Pembe sayılır ama içinde pembe var. Pembe yok. Pembe yok. Pembe yok. Pembe yok. Pembe yok. Pembe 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 yok. Kırmızı. Pembe yok. Pembe yok. Pembe yok. Pembe yok. Pembe var. Ne bu puf puf. Üst üste koyacağım. Pembe var. Ne çıkıyor? Pembe yok. Pembe yok. Pembe yok. Evet arkadaşlar, odamda bitti. Şimdi ise banyo. Ballerina cappuccina, ballerina cappuccina, ballerina, ballerina, ballerina cappuccina, ballerina, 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 ballerina cappuccina. Mi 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 mi, espaciano, mi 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 mi, espaciano, signor. Nasıl yani? Bunun rengini değiştiremiyor mu ya? Ya.
En az eşya ol. O da tuvalet olabilir. Zaten tuvaletlerde eşyalar az olmaz mı? Her neyse. Evimiz bitti. İki, bir. Şimdi balık yakalamaya gideceğim. Dın dırın dırın. Pembe. Leo. Benim içinde pembe var. Dın dırı dın dırı. Bayağı bir uzun sürdü. Şimdi arkadaşlar. Şimdi çıkalım buradan. Uhu! Bismillah, bismillah, bismillah. Ne? Şimdi çok hızlı. Evet. Balık tutmaya geldim. İstediğimi yapabilirim değil mi arkadaşlar? Evet. Aa. Hadi balıkçık hadi. Hadi balıkçık hadi. Hadi balıkçık hadi. Hadi balıkçık. Balık çıkmıyor arkadaşlar. Gelmiyor. Hadi balıkçık. Gel artık gel. Gel yavrum gel gel yavrum. Gel yavrum gel. Gel yavrum. Arkadaşlar hayalim olan deniz yıldızı çıktı. Yedi kere mi? Ha, ben de varmış. Ahtapot istiyorum ben ya. Ahtapot. Adminin yanında tutacağım. Ya balık kaçtı.
Hemen. Hemen şu balığı tutmam lazım. İnşallah ahtapot çıkar arkadaşlar. Ya da o yeni gelen Minecraft balığı. Hadi gel mama burada. Gel yavrum gel. Denizin üstüne çıkartamıyorum. Acele etsin. Şu balığı görüyor musunuz? Hadi balıkçı gel artık, sana çok güzel bir yem vereceğim. Sanırım o arkadaşlar balık seni onu öldüreceğimi zannediyor. Ama öldürmeyeceğim. Sadece evde beslemek istiyorum. Yine koyu balığı çıktı arkadaşlar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne o? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Buna istek attım. Sağ ol diyor arkadaşlar. Evet. Bunu alabilir miyim acaba? Her neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu serilerin devamını çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.